Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü modelimizin ismi Arı Kovanı. Modelimiz oldukça şık ve güzel bir model. Yapılışı da çok basit bir model. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Şapkalarınızda, boyunluklarınızda, erkek örgülerinde, hatta erkek çocuklarınıza süveterler, yelekler, üniformalı ceketler, her türlü örgüde kullanabilirsiniz bu modeli. Kabartmalı ve şık duran bir model. Gerçekten güzel bir model. Örüş de çok zevkli, kolay bir model. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek için şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. YouTube örgü kanalım ücretsizdir. Abone olarak destek olabilirsiniz. Facebook'ta takip etmek isteyenler ise Şerife'nin Örgü Dünyası sayfasına girerek beğen butonuna basması yeterlidir. Şimdi birlikte yapılışını görelim. İlmeklerimi şişime taktım ve bir sıra haroşa olarak ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra gelen ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bir, iki defa doladığım ipimi ve ilmeğimi örmeden atlattım. Tekrar haroşa olarak ördüm. Bir, iki defa ipimi doladım. İlmeğimi örmeden atlattım. Tekrar bir tane haroşa ördüm ve iki defa doladım. İlmeğimi örmeden atlattım. Bir tane daha haroşa yaptım. İpimi iki sefer doladım. İlmeğimi örmeden aldım. Bir haroşa, iki dola, örmeden al. Tekrar bir haroşa. İki kere dola, örmeden al. Tekrar haroşa. İki kere dola, örmeden al. Tekrar haroşa. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Şu bakın doladığım ilmeğim. Onun önündeki ilmeğimi de aynı düz örer gibi ördüm. Bu iki kere doladığım ilmeğim. Onu serbest bıraktım ve diğer şişimi örmeden aktardım.
İki tane haroşa örer gibi düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeğimi serbest bıraktım ve örmeden diğer şişime aktardım. İki tane haroşa ördüm. İlmeğimi serbest bıraktım ve örmeden diğer şişime aktardım. İpim daima arka tarafta olacak bakın. İki tane haroşa örüyorum. İlmeğimi serbest bırakıyorum ve tekrar iki tane haroşa örüyorum. İkinci sıramızda bu şekilde bitirdik. Üçüncü sıramızda ise kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İpimi şu şekilde şişime doladım. Ve daha önceki atlattığım ilmeğimle ipimle ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. Bakın ilmek en başta olacak. Diğer doladığım ipler arka tarafında olacak. İki tane, pardon bir tane haroşamı ördüm. Tekrar doladım. Doladığım, atladığım ilmeğimle, ipimle ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. Aradaki haroşamı ördüm. İpimi doladım. İlmeğimle daha önceki atlattığım ipimi örmeden diğer şişime aktardım. Haroşamı ördüm, doladım ve atlattım. Haroşamı ördüm, doladım ve atlattım. Haroşamı ördüm, doladım ve atlattım. Tekrar ön sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi ördüm. Daha önceki sırada atlattığım ilmeğimle birlikte iplerimi düz ördüm. Tekrar haroşamı ördüm. Atlattığım ilmeklerimi düz ördüm. Haroşamı ördüm ve atlattığım ilmeklerimi düz ördüm. Yani bu sırada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum.
Şimdi ilk sıra modelimiz bitti. İkinci sıra modelimize geçtiğimizde ise kaydırma yapıyoruz. Bu sefer ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi aldım ve iki kere doladım. İlmeğimi örmeden atlattım. Bir tane haroşa yaptım. İki kere doladım. İlmeğimi örmeden atlattım. Bir tane haroşa yaptım. İki kere doladım. İlmeğimi örmeden atlattım. Bir tane haroşa yaptım. İki kere doladım. İlmeğimi örmeden ipim arka tarafta bakın atlattım. Bir tane haroşa yaptım. İki dola, örmeden atlat, bir haroşa. İp daima arka tarafta. İki dola, bir örmeden atla, bir haroşa. Bu şekilde de bu sırayı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İlmeğimi ördüm. İki kere doladığım ilmeğimi serbest bıraktım ve örmeden diğer şişime aktardım. Haroşamı yaptım. İkinci ilmeğimi de ördüm. Doladığım ilmeğimi bıraktım, örmeden diğer şişime aktardım. Bir, bakın doladığımız ipimiz öncesindeki ilmeği örüyoruz. Daha sonra doladığımız ilmeğimizi serbest bırakıp örmeden diğer şişe geçiriyoruz. Doladığımız ilmeğin bir öncesini örüyoruz. Bakın doladığım ilmeği serbest bırakıp diğer şişime aktardım. Bir, iki, serbest bıraktım. Bir, iki tane haroşamı düz olarak ördüm. Yani düz ilmek örer gibi örüyorum. Kenar ilmeğimle kapattım. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir kere üzerinden doladım ve bakın bir önceki sırada atlattığım ipim ve ilmeğim. Örmeden ikisini birlikte geçiriyorum. İpim daima arka tarafta olacak. Bir tane haroşamı yaptım, doladım. Örmeden atlattım. İpim arka tarafta daima. Bir haroşa dola ve örmeden atlat. Bir haroşa dola ve örmeden atlat. Sıra sonuna kadar da bu işlemi yapıyoruz. Aslında modelimizi ikinci kez uyguluyoruz. Tek farkı burada modelimizi kaydırma yapıyoruz. Her sırada kaydırma yaparak devam ediyoruz modelimizi örmeye. Kenar ilmeğimizi aldık.
Atladığımız iplerle birlikte ilmeğimizi düz olarak şu şekilde ördük. Aradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ve haroşa dediğim zaman örgüye başlayanların kafası karışabilir. Örgümü hem ön yüzünde hem arka yüzünde düz olarak ördüğüm zaman haroşa oluyor. Ama haroşanın da çeşitleri var. Hem ön yüzde hem arka yüzde ters olarak örerseniz o da haroşa olur. O yüzden düz mü haroşa mı anlayamadık diye yorum atanlar oluyor. Bunu belirteyim. Arka yüzde de düz ördüğümüz için, ön yüzde de düz ördüğümüz için ilmeğimiz haroşa. Haroşamızı düz şeklinde ördüğümüz için bunu belirtmek istiyorum ki karışmasın. Bütün ilmeklerimi haroşaya çeviriyorum. Yani düz olarak örüyorum. Haroşa örgünün her iki tarafında da ilmeklerin aynı şekilde örülmesine denilir. İster ters örün ister düz, hiç fark etmez ama örgünün iki yüzünde de aynı şekilde ördüğünüz zaman buna haroşa denir. Şimdi ikinci modelimiz de tamamlandı. İlk başlangıçta yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Yani kenar ilmeğini aldık. Bir tane örüp iki tane doluyoruz. Örmeden atlatıp bir haroşa. İki dola, örmeden atlat bir haroşa. İki dola, örmeden atlat bir haroşa. İki dola, örmeden atlat bir haroşa. Tabi ipimiz daima arka tarafta bu işlemi yaparken. Çok basit bir model. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Bu şekilde devam edecek hanımlar. Örgümüz bu şekilde devam etmekte. Kolay gelsin hanımlar.